Bak, dara düştün mü beni ara. Kötü günde misin? Ben buradayım. Senin için her şeyi yaparım diyorlar ya. Konuşandır bunlar. Bak, senin için yapamayacağım şey yok. Sonra iş ciddiye biner ve biz bir şey isteriz. Ya keşke durum müsait olsa. Ah ben de öyle bir zamandayım ki. O kadar laf ne oldu? Hayat bize artık lafa değil icraata bakmak gerektiğini öğretiyor. Victor Hugo demiş ki, bana yağmuru anlatma. Yapabiliyorsan ya, yağın ya. O nerede? Ortalarda olmaz. Ama tam da öyle bir zor durumda nereden çıktı bu dediğimiz insanlar var ya. Hani aslında çok da hukukumuz yoktu ama helal olsun bir şekilde yanımda. Demek ki insanmış dediğimiz insanlardır. Onlar çok azdır. Eğer böyle bir tecrübe yaşadıysan hayatının fırsatıdır. Ona güvenebilirsin. Ona inanabilirsin. Belki geç keşfettin, belki çok şey paylaşmadın ama bundan sonrası için elini tutabilirsin. Gerçekten insan insanı zor zamanda anlıyor. Sürekli konuşanlara deme zamanı. İcraata bakıyorum. Bazen en yakınlarımızdaki insanlar bile işte o zorlukta buhar oluyorlar ama hiç ummadıklarımız yanı başımızda bitiyorlar. İş lafta değil. Demese de yapıyorsa işte ben ona insan derim. Lütfen etrafında senin için çok şey yaparım, onu yaparım, bunu yaparım, zor durumda ol bak, kimse gelmez ben gelirim diyen insanlara görmeden ben ne şanslıyım deme. Hayal kırıklığına uğramamak için. Öyle zamanlarda yanında olduklarını gördüklerine de ya de. Demek ki iş lafta değil, gerçekten icraatta. Anlaştık mı?